Türkiye'de yoksulluk sınırında olan yaklaşık 15 milyon vatandaşımız var. Ve onlardan ne yazık ki hakları olan devlet yardımını sadaka alır gibi almaya zorlanıyor. Onurları ayaklar altına alınarak, mağdur edilerek. Bu zihniyet, çıkarcı siyasetin zihniyeti. Halkı vatandaş gibi değil, oy olarak gören, devletin asli görevinin ve sorumluluğunun her ne şartla olursa olsun halkına, vatandaşına sahip çıkmak olduğunu unutan zihniyet. Oysa Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlayışı olan sosyal refah devletinin özünde mutlu ve onurlu bir halk var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin programında en zor zamanlarında vatandaşına destek olacak Aile Sigortası Kurumu var. Cumhuriyet Halk Partisi, eşitlikçi devlet anlayışıyla ortaya koyduğu Aile Sigortası Kurumu projesinde yoksulluk envanteri çıkaracak. Ülkeyi karış karış gezip yardıma gerçekten ihtiyacı olan aileleri saptayacak. Geliri olmayan veya aylık kazancı asgari ücretin altında olan bu ailelere asgari ücret düzeyinde aylık bağlanacak. Bu aylık, ailenin temel ihtiyaçlarını en iyi bilen kişinin, yani kadının hesabına yatacak. Böylece vatandaşımız kendisine sadaka gibi dağıtılan ve dayatılan keyfi yardımları değil, kendi ihtiyacı olanı alabilecek. Devlet, vatandaşına olan hakça ve onurlu bir yaşam sunma borcunu ödeyecek. Ayrım yapmadan, kayırmadan. Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Üstelik yoksul ailelerin çocuklarının her türlü okul harcı, yurt gideri ve eğitim masrafı yine Aile Sigortası Kurumu tarafından karşılanacak. Böylece ülkenin teminatı çocuklar, gençler onurları kırılmadan devlet güvencesi altında eğitimlerini tamamlayabilecek. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'ni insanlık onuruna saygılı, her yurttaşına asgari yaşam standardı sunan güçlü bir sosyal refah devleti haline getirme sözü veriyor.
Yoksulluğu Türkiye'de tarihe gömeceğiz dedik. Onun için yola çıktık.